Saldırı planı mı yapıyoruz abi?
Abi konuşacak dedim ya Nevzat.
Yalnız herkesten şimdi bir ricam var. Polat abi aramızdan bir arkadaşa sert konuşabilir. Kimse infiale kapılmasın. Zaman zaman hepimiz ailemizden gizli sigara içtik. Kahveye gittik. Okul zamanlarında bazılarımız Onur Kolu adı altında disiplin kuruluna bazı yanlış davranışları ispiyonladı. İspiyon değil de iyiye teşvik diyelim. Dolayısıyla herkes itidalle dinlemeli. Dinlediklerini iyi anlamalı ve fevri hareket etmemeli. Abdülhey, bu arada seni yine devlet terbiyesine davet ediyorum.
Kes sesini Erhan.
Gürbüz, sen meseleyi bilmiyorsun. Buzdolabına bak, buzlar olmuş mu kontrol et.
Viski içilecek zaman mı Erhan?
Tam zamanı da. Tövbekarız. Tövbe estağfurullah.
Yok. Konu benimle ilgili.
Yok ablacığım, konu başka. Erkekler dünyasında kadın meseleleri ulu orta konuşulmaz.
Yok oğlum. Bir şey sorduk Can Polat'a, onu anlatacak. Böyle gevezelik edip kafamı karıştırmayın. La yazmışım soracaklar mı? Karıştırtmayın.
Arkadaşlar susun. Bazı şeylerin şakası yapılmaz. Herkes beklesin ve dinlesin.
Hepiniz anlatacaklarımı sonuna kadar dinleyin ve sözümü kesmeyin. Burada ağzımdan çıkacak her kelime inanması güç olsa da doğrudur. Şerefim üstüne yemin ederim. Ben dünyaya Efe Karahanlı olarak geldim. Mehmet Karahanlı'nın devletle ters düşmesi üzerine kaçırıldım.
Dört yaşına kadar yetimhanede büyüdüm. Daha sonra beni kaçırdığını öğrendiğim kişi Aslan Akbey tarafından Ömer Baba'yla Nazife annenin yanına evlatlık olarak verildim. İsmimi hep Ali olarak bildim. Lise yıllarında Aslan Akbey'in bir kütüphane görevlisi, daha sonra ise bir kitapçı olarak karşıma çıkması ve aile dostu olması hiç tesadüf değilmiş. Aslan Akbey'in telkinleriyle siyasal okumak üzere Ankara'ya giderken yine onun teklifiyle K G T isimli istihbarat teşkilatının mensubu oldum. Devletim ve vatanım için çalışmayı telkinle de olsa gönül rızasıyla kabul edip görevimi canı gönülden seve seve yaptım. Dışişleri kimliği altında dünyanın birçok çatışma bölgesinde faaliyetlerde bulundum. Bu durumu ailem ve yakınlarım dahil Aslan Akbey haricinde kimse bilmedi. Aslan Akbey beni İstanbul'a geri çağırdığında en zorlu görevi verdi. Yüzümü değiştirip, mafyanın içerisine girip, Mehmet Karahanlı'nın başında olduğu gizli teşkilatı çökertmek. Bu operasyonun adı Kurtlar Vadisi'ydi. Zor günlerdi. Annem, babam ve sevdiğim kadın benim ölümüme ağlarken ben mafyanın içerisine Duran Emmi'nin yeğeni olarak yerleştirildim. Oysa bu görevi kabul etmemin sebeplerinden biri, sevdiklerimden hiçbirinin benim yüzümden zarar görmeyeceğini bilmemdi. Kader. Bu kerteden sonra buradaki herkes beni Polat Alemdar olarak tanıdı. Ben Polat Alemdar olarak girdiğim vadinin içinde bana anlatılandan çok daha farklı bir dünya gördüm. Devletin ve milletin bilinenden ve tahmin edilenden daha büyük bir tehlikenin içerisinde olduğuna gün gün şahit oldum.
Günlerden bir gün Mehmet Karahanlı tarafından kalemim kırılmak üzere çağrıldım. Ve o gün yine devletin başka bir kanadı tarafından Aslan Akbey'in ölümü üzerine çözdüm dediğim sistemde hiç bilmediklerimle karşılaştım. Beni kaçıranın aslında Aslan Bey olduğunu, bir gün babamla savaşmak üzere yetiştirdiğini. Yine o sırada Abdülhey'in gerçek kimliğini, Aslan Akbey tarafından yanıma yerleştirilen bir devlet görevlisi olduğunu. Abdülhey'in de bana benzer bir hikayesi vardır şüphesiz. Sizlere anlattığım bu hikayeye vakıf olan herkes gibi Doğu Eşrefoğlu da yaşamını geçtiğimiz aylarda yitirdi. Bütün bu hikayenin tamamını sadece bu odadakiler biliyor. Ve bu odadakilerin canlarının peşinde olan güçler. Ben Efe olarak bilmeden girdiğim bu yolda, Ali olarak baş koyduğum bu davada, Polat Alemdar olarak bir yol ayrımına geldim. Bu yol ayrımında baronluğa kadar yükselerek devletin istediği sistemi çözüp, çökertip görevimi tamamladım. Devlete olan borcumu ödedim. Şimdi önümde iki yol var. Birinci yol, bu anlattıklarımı devlete anlatıp, teslim olup ölmek. İkinci yolsa, bütün çorabı başıma, başımıza örenlerle son nefesime kadar savaşıp ölmek.
Ben birinci yolu seçmeyi vazgeçmek olarak görüyorum. Uğruna savaştığım milletime ihanet olarak görüyorum. İkinci yolu tercih etmeye gelince, ben artık devlet için çalışmıyorum. Devlet için çalışanların şüphesiz mezar taşları vardır. Ben milletim için mücadele edip, milletim için ölmek isteyen bir adamım. Benim hiçbir zaman bir mezar taşım olmayacak. Ben bugüne kadarki harbimde gücümü sizden aldım. Sevdiklerimden aldım. Bu anlattıklarımdan sonra yanımda olup olmama kararında hürsünüz. Bu benim savaşım. Benim savaşımda yanımda olmak isteyenler bilmeli ki onların da mezar taşları olmayacak. Benim savaşımı kendi savaşı olarak görmeyenler olabilir. Görmeyenlere ben hakkımı helal ettim. Bu dünyada helalleşmenin bir yolu daha var. Nasıl ben bugüne kadar sizden canınızı istediysem, şimdi benim canım size helaldir.
Abi, bu silah boş. Sen şarjördeki bütün mermileri beynimize beynimize boşalttın. Ya seni vuracağım, ya kendim vuracağım, ya da bu ikisini birden yapacağım. Bize anlattığın kendi cevapların. Bizim cevaplarımız?
Sor Memati.
Abi, sen bizi sevdin mi, kullandın mı?
Ben sizi çok sevdim Memati. Hepinizi ayrı ayrı çok sevdim. Kullanmaya gelince, sence benim kime ihtiyacım var ki burada olan? Sen mezar başında kafana sıkacakken, senin yanına seni kullanmak için mi, sevdiğim için mi koştum geldim?
İşte tam bunun cevabını arıyorum abi.
Memati, Çakır ölmüştü. Senin de defterin dürülmüştü. Senin neyini kullanayım?
Belki Çakır'ı sen varsın diye öldürdüler.
Ya ben olmasaydım? Belki Çakır'ı sana öldürteceklerdi. Memati, anlamıyorsun. Kuklacılar kukla oynatıyor. Herkes de zannediyor ki güç diye, mafya diye, racon diye bir şey var. Sizi sevmeseydim sizi bırakırdım. Hepiniz bu yolda yok olur giderdiniz. Ama siz olmasaydınız, sizi sevmeseydim, ben de bu kukla oyununun içinde gidebildiğim yere kadar gider, gidemediğim yerde vatan sağ olsun der ölürdüm.
Peki Can Polat. La bunların hepsi pırıl pırıl çocuklar. Belli, sen onları sevdin, onlar da seni sevdi. Birbirinize yaren oldunuz. La ben bir uyuşturucu kaçakçısıyım. <laughs> Belli ki Hüsreva'nın yerine koymak için beni kelle koltukta cezaevinden kaçırdınız. Sonra işiniz bitince la beni niye bir çukura gömüp atmadınız? Biz de az çok devlet nasıl iş yapar biliriz. Bu nasıl devlet vazifesi?
Hepinizin öncelikle şunu anlamasını istiyorum. Benim vazifem Halo'yu çökert, Memati'yi çöz, Erhan'ı fişle, Abdülhey'e sahip çık değildi. Benim vazifem oynanan oyunu bozmaktı. Sana gelince Halo, ben Allah değilim. Ettiğini illaki çekersin. Ama bu dünyada, ama öbür dünyada. O işe geri dönmemen için ben seni seven bir adam olarak, sadece seven bir adam olarak bu işi yapmana engel oldum. Vazifemi yaptım. Memati, kafanda bir şey kaldıysa dışarı çıkar. Ben kafanda bir şey varsa seninle olmam.
Abi aldatılmak kanıma dokunuyor.
Ne aldatması Memati? Kim kimi aldattı? Ya bu kadar senedir uğraşıyoruz. Vurduğumuzu da gördün, gömdüğümüzü de gördün. Niçin yaptın bunları? Para için mi? Kadın için mi? Şan şöhret için mi? Güç için, makam için mi? Niçin yaptım?
Vazifem diyorsun abi.
Vatanını sevmek vazife midir? Sevmiyor musun vatanını Memati?
Seviyorum abi.
Biz de başka türlü seviyoruz Memati. Kendimden, anamdan, babamdan, yarimden, kardeşimden vazgeçip uğruna ölecek kadar seviyoruz. Ya böyle seven aldatır mı Memati?
Aldatmaz abi.
Artık kafamda bir şey kalmadı abi.
Bu dediklerimden vazgeçersem, benim karşıma dikilip bana dur demezseniz, ben size hakkımı helal etmem. Söz mü Memati?
Söz abi.
Söz mü Abdülhey?
Söz abi.
Söz abi.
Abi söz.
Söz abi.
Halo?
La sözün bittiği yerdir. Başka ne söz söylenir? Söz Can Polat. Söz.
Şimdi söz kardeşimde. Aranızda bir tek onu aldattım. Bir tek ona verilecek hesabım var.
Bir insan vatanını nasıl annesinden babasından çok sever? Sakın yanlış anlama. Bir tarafıyla çok gurur duyuyorum. Büyük bir şey yapıyorsun. Ama bir tarafıyla da ailene çektirdiğin acıyı görünce değer mi diye soruyorum.
Bunu ben de çok sordum. Değer mi? Değip değmediğini sonunda göreceğiz Safiye. Sana az önce anlattıklarımı üç günde öğrenmedim Safiye. Üç yılımı, otuz üç yılımı aldı.
Senin derdin milyonlarca insanı mutlu etmeye çalışmak ya.
Diyelim ki öyle.
Bu bir annenin sevincinden daha mı büyük?
Benim annemin beni yetiştirdiği ahlaka göre evet, daha büyük.
Ama anneni ya da sevdiğin sayılı insanı mutlu edip etmediğini gözlerinde görebilirsin. Tanımadığın milyonları mutlu edip etmediğini bilemezsin ki.
Ama onu da annenin gözünde görebilirsin. Terazim odur.
Peki terazim dediğin annen mi kutsal? Bir avuç toprak parçası mı kutsal?
Kutsal nedir?
Övgüye değer olan, saygıyı hak eden.
Ekmek baktığında bir buğday tanesi. Buğday başak artığı. Başak, toprak. Toprağın üstüne basabiliyorsun. Ama ekmeğin üstüne basamıyorsun. Çünkü seni yetiştiren ahlak, yerde ekmek gördüğünde öpüp başına koyup o ekmeği yükseğe koymanı öğretiyor. Sana kutsalı belletiyor. Vatan bence de kutsal. Sevdiklerimden daha mı kutsal? Sevdiklerim olduğu için vatan diye bir şey var.
Sen bizimle aynı kanı taşıdığını ne zaman öğrendin tam olarak?
Baban öldükten sonra.
Baban diyorsun.
O adam yanlış bir adamdı Safiye. Muhakkak nedenleri vardır kendince. Ama o adam kötü bir adamdı Safiye.
Hadi babam kötüydü. Annem?
Annen anneydi. Seni de beni de doğuran kadındı. Annen iyi bir insandı.
Neden seni doğuran kadından mutluluğu esirgedin? Ona borçluydun. Bütün ömrünü buna vakfeden, yataklara düşen, yıllarca ne yaşadığını bile bilmeyen, sadece bir tek kez oğlunu görüp ona oğlum diyebilmek arzusuyla ölen bir anneye, onun oğlu olduğunu neden söylemedin?
Söyledim.
Ben otuz yıl evlat hasreti çekmiş bir anneyim. Belki sen de bu kadar zamandır anneni görmemişindir. Sana karşı hep güzel hisler besledim.
Nedensiz. İlk gördüğüm andan itibaren. Bunu senden saklayacak değilim. Mehmet, senin bizim oğlumuz olup olmadığını bana sormuştu. İlk iyileştiğim zaman.
Neden böyle bir şey sordu?
O, ailemizde olan bir şeyi sende gördüğü için. Artık çok önemli değil. Mehmet yok. Efe bir gün mutlak gelecek. Ama sen varsın. Bizim yanı başımızda. Bize en zor günlerde en büyük desteği verdin. Ben evlat acısının ne olduğunu biliyorum. Sen beni bu acıyı bir kez daha yaşamaktan kurtardın. Safiye'min canını kurtardın. Bu pis dünyada herkesin öyle ya da böyle bir günahı vardır acı çekmek için. Ama Safiye'min yok. Onun ne günahı ne suçu var.
Harika bir evladınız var.
Harika iki evladım var. Bu yüzüğü takmanı istiyorum. Bu Mehmet'in yüzüğü. Artık senin. Bir gün, bir gün Efe'ye rastlarsan ve bu yüzüğe layık olduğunu düşünürsen ona iade edersin.
Bunu kabul edemem.
Bir anneyi reddetmeyecek kadar iyi bir evlat olduğunu biliyorum. Ben bu eli rüyamda gördüm. Efe'min eli olarak gördüm. Hmm.
Bana söyleyeceğin bir şey yok mu?
Var. Aslında var ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Bir taraftan da çok zor söylemesi. Hem de hiç kimse için güvenli değil.
Ama ben anneyim.
Biliyorum. Siz benim annemsiniz.
Efe! Efe!
Sizden saklayamazdım bunu. Bunu yapmaya hakkım yok. Ben de çok sonraları öğrendim ama...
Oğlum. Efem. Biliyordum. Biliyordum efendim. Bana Mehmet sordu. Kılıç sordu. O Efe mi diye sordu. Hissediyordum ama diyemedim. Demedim. Oğlum. Ö- Ömer Efendilerde fotoğrafını görünce o değil dedim ama içim buruldu. Yüzüne ne yaptılar senin efem?
Nergis Hanım,
Ben senin annenim.
anne, bu aramızda sır kalmalı. Hepimizin güvenliği için. Başta Safiye'nin.
Ben senin yüzünü gördüm ya, sesini duydum ya, sana dokundum ya. Allah canımı alsa da olur. Evet.
Beni çok mutlu etti. Keşke yanınızda olsaydım bile demeyeceğim. Annem söylediklerini duydu ya. Seni bilerek son nefesini verdi ya. Sen çok iyi bir insansın.
Peki Nizamettin'in derdi ne? Neden bu kadar kötülük peşinde?